Merhabalar ve sağlığa dair en temel soruları en doğru yanıtlarla buluşturduğumuz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün mutfaklarımızın en mütevazı ama belki de en güçlü besinini mercek altına alıyoruz. Haşlanmış yumurta. Kimi zaman bir kahvaltının yıldızı, kimi zaman bir salatanın tamamlayıcısı. Peki bu basit besin neden diyetisyenlerin ve sporcuların gözdesi? Üzerine eklediğimiz bir tutam tuz ve karabiber sadece bir lezzet dokunuşu mu yoksa bilmediğimiz faydaları mı var? Ve tabii ki o meşhur soru, yıllardır korkutulduğumuz yumurta kolesterolü gerçekten bir düşman mı? Bu temel ama hayati konuyu aydınlatmak için bize her zaman bilimin ve tecrübenin ışığını tutan diyetisyen Saniye Anne ile birlikteyiz. Hoş geldin Saniye Anne. Hoş buldum Aslı. Bazen en basit besinler en karmaşık faydaları içinde saklar. Yumurta da bunun en güzel örneğidir. Bugün bu küçük devin sırlarını konuşacağımız için çok mutluyum. O halde hemen başlayalım. Bir adet haşlanmış yumurta. Besin değeri açısından baktığımızda bu küçük kapsülün içinde neler gizli? Onu diyetlerin kralı yapan şey nedir? Yumurta için doğanın kapsül multivitamini dersem abartmış olmam. Birincisi ve en önemlisi anne sütünden sonra en kaliteli proteine sahip besindir. Bu ne demek? Vücudumuzun üretemediği ve dışarıdan alması zorunlu olan tüm temel amino asitleri mükemmel bir dengede içerir. Bu amino asitler kaslarımızın, hormonlarımızın, enzimlerimizin, kısacası vücudumuzdaki her şeyi yapı taşıdır. İkincisi tokluk hissi. Kaliteli protein ve sağlıklı yağ içeriği sayesinde bir adet yumurta yediğinizde kan şekeriniz dengelenir ve sizi saatlerce tok tutar. Sabah yenen bir yumurta, gün içinde yapacağınız gereksiz atıştırmalıkların önüne geçen en büyük kalkandır. Ayrıca beyin sağlığı için kritik olan kolin, göz sağlığı için önemli olan lutein ve zeaksantin gibi birçok değerli besin ögesini içinde barındırır. Bu gerçekten inanılmaz bir içerik listesi. Ama eminim herkesin aklında o malum soru geliyordur. Yıllarca bize yumurtanın sarısını yemeyin, kolesterolü yükseltir dendi. Bu işin aslı nedir? O sarı kısım gerçekten bir kalp düşmanı mı? Aslı bu beslenme biliminin en büyük yanlış anlaşılmalarından ve sonradan düzeltilen en önemli hatalarından biridir. Yıllarca süren araştırmalar gösterdi ki sağlıklı bireylerde gıdalarla alınan diyet kolesterolünün kan kolesterolü üzerinde sanıldığı kadar büyük bir etkisi yoktur. Kanımızdaki kolesterolün büyük bir kısmını karaciğerimiz zaten kendisi üretir. Kan kolesterolünü asıl yükselten şey yumurtanın kendi kolesterolü değil, doymuş ve trans yağlardır. Yani sorun yumurtada değil, yumurtayı yanında yediğiniz sucukta, pastırmada veya beyaz ekmektedir. Bana gelen bir danışanım vardı. Kalp korkusuyla yıllarca yumurta yememiş ama her sabah bol şekerli, beyaz unlu bir poğaça yiyordu. Asıl tehlikenin ne olduğunu anlattığımda yaşadığı şaşkınlığı unutamam.
Unutmayın, yumurtanın sarısı vitaminlerin, minerallerin ve o bahsettiğimiz değerli besinlerin depolandığı hazinedir. O hazineden korkmayın.
Bu gerçekten ezber bozan ve rahatlatan bir bilgi oldu. Demek ki sorun yumurtada değil, yanındaki yoldaşlarındaymış. Peki, üzerine eklediğimiz o bir tutam tuz ve karabiber, bunların bir önemi var mı yoksa sadece lezzet mi katıyorlar?
Lezzetten çok daha fazlası aslı. Tuz, yani sodyum, vücudumuz için gerekli bir mineraldir. Ama fazlası zararlıdır. Buradaki bir tutam ifadesi kritik. Ölçülü kullanıldığında sorun yok, ancak asıl sihir karabiberde. Karabiber, piperin adında çok özel bir bileşen içerir. Piperin bir biyoyararlanım artırıcıdır. Yani birlikte tüketildiği diğer besinlerin ve baharatların vücut tarafından emilimini ve kullanılmasını kat be kat arttırır. Örneğin, zerdeçalın içindeki kurkuminin emilimini binlerce kat arttırdığı bilinir. Yumurtanın içindeki değerli vitamin ve minerallerin de daha etkili bir şekilde kullanılmasına yardımcı olur. Yani o bir tutam karabiber sadece bir baharat değil, yumurtanın faydalarını açan bir anahtar gibidir.
Bu inanılmaz bir bilgi. Karabiberin bir anahtar olması. O halde son olarak toparlayacak olursak, haşlanmış yumurtayı hayatımıza en doğru şekilde nasıl entegre edebiliriz?
Kahvaltıda tek başına veya bol yeşillikle birlikte harika bir başlangıçtır. Spor sonrası kas onarımı için mükemmel bir ara öğündür. Salatalarınıza ekleyerek öğle yemeğinizi hem besleyici hem de doyurucu hale getirebilirsiniz. Burada önemli olan denge. Her gün 3-5 yumurta yemekten bahsetmiyoruz. Sağlıklı bir birey için günde 1 veya 2 yumurta tüketmek sağlığa yapılmış en akıllıca yatırımlardan biridir.
Çok teşekkür ederiz Saniye Anne. En basit sandığımız bir besinin arkasında yatan bu derin ve önemli bilgileri bizimle paylaştığınız için sanırım artık hepimiz yumurtaya daha farklı bir gözle bakacağız. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız, yumurtadan korkan sevdiklerinizle paylaşmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Yumurta hakkındaki düşünceleriniz ve en sevdiğiniz tüketim şeklini yorumlarda bizimle paylaşın. Sağlıkla ve bilinçle kalın.